Hamdolsun dünyanın her yerinde insanlar bize geliyorlar. Onlara yetişip her birini öğretecek <clears throat> Risale-i Nur var. Hazır olarak onlara hemen veriyoruz. Hristiyanlıktan Müslüman olanlar geliyorlar. Dini bilmiyoruz, bize öğretin diyorlar. Biz de bu Risale-i Nur'u bir senede okuyan ve zamanın alimi olur garantisiyle garantisi veriyoruz diyoruz. Biz aciz hizmetkarlar ve bu kardeşlerimiz kimi Katolik, kimi dinsizlikten gelip ağlaşıyorlar. Halleri ağlanacak durumda. Kimseleri yok. Etraflarında kimse yok. Yardım eden edin diyorlar. Risale-i Nur yardımlarına koşuyor. Hatta böyle bir kardeşimiz vardı. Portekiz'den 2 yıl kadar önce geldi. Kendisine bu Risale-i Nur'ları okuduk dedik. Kendisine sizin sayfalarınızı da verdik. Oradan oku dedik. Yani bu internetteki sayfaları vermişler. Kendisi bir süre okudu, çok memnun oldu. Sonra Nur hizmetinden bazı kardeşlerimizle tanışmış. Bunlar Mustafa Sungur ağabeyin talebeleriymiş. Bunlar kendisinden Nurları Portekizce'ye çevirmesini istemişler. Bize gelip sordu, bu çeviri yapmam uygun olur mu diye. Biz elbette çevir, biz Ehl-i Beyt olarak bunların sahibiyiz zaten, onlar Ehl-i Beyt'ten çıktı diye müellifi söylemiştir dedik ve çevirdi. Şimdi o kardeşlerimiz bu çevirdikleri kitap olarak basmışlar. İnşallah Portekizce konuşanlara hidayetine vesile olur. İşte bize gelip yardım edin, din bilmiyorum, Hristiyanlıktan Müslüman oldum diyen biri 2 sene sonra nurları çevirip kitaplar basılıyor. Bu derece mucizeler görülüyor. Çok değerli abimiz, ellerinizden öperiz. Dualarınızla dua buyursunlar. Selamlar. Bir kardeşimiz de bu Muhammed Rıza Dalkılıç Filipinler'de uzat başvekile şey yazmış. Bir açık mektup yazmış. Risale-i Nur'un sadeleştirilemeyeceği hakkında efendim böyle uzun bir mektup yazmış. Tabi zaten malumunuz ve biraz tabi şey olmuş ama sert olmuş. Her neyse yani çok güzel mektuplar var böyle. Kardeşlerimiz de bu Risale-i Nur'un sadeleştirilemeyeceği hakkında güzel bir yazıyla böyle efendim cevaplar veriyorlar. Tabii Böyle ilmi ve akli bir surette cevaplar veriliyor. Elhamdülillah. Onun için elhamdülillah bu hususta uğraşmalar var. Şimdi efendim bu bazı işte sadeleştirme deyince tabii kelimeler değişiyor. Halbuki şimdi bir kelimenin yerini değiştirseniz cümle bazen bozuluyor. Bozuluyor ve aynı zamanda da şimdi onlar neyi baz alıyorlar? Efendim akıl anlasın diye göğe. Anlamıyor da. Fakat peki hadi akıl anladı ama yalnız akıl değil ki. Ruhun hissesi var. Kalbin hissesi var. Manevi letafin hissesi var. Bunlar kaybolup gidiyor. Ve tesiri kalmıyor. Bir porsumuş bir şeye benziyor yani bir elbise benziyor. Onun için yani bu tabii şey olmaz yani devam etmez edemez de inşallah. Vaka gereken ikaz yapıldı, şeyler, mektuplar yazıldı. Yine de devam ediyorlar. Belki mahkeme safahatına dökülecek. Bakalım ne olacak. Fakat muvaffak olamazlar. Çünkü Risale-i Nur bir ikram ilahi altında, bir manevi doğrudan doğruya efendim koruma altında. Onun için muvaffak olamazlar ve çok şey olurlar yani onlar zarar ederler. Bunun için Cenab-ı Hak, tabi biz de elimizden geldiği kadar onları ikaz ediyoruz. Ama daha tam efendim şey etmediler. Ama inşallah bırakırlar.